Evet, herkese merhaba peluş severler. Bugün sizlere bu tatlı minik civciv anahtarlığın yapımını anlatacağım. İlk iki videomda amigurumi terimlerinden, İngilizce terimlerden bahsetmiştim. İngilizce tarifleri nasıl Türkçe çevireceğimize dair size yardımcı olabilecek küçük terimlerden bahsetmiştim. Şimdi de o öğrendiğimiz, yapımını gördüğümüz terimlerle beraber böyle küçük bir örnekle başlayalım istedim. Bu örnek hem çok tatlı hem çok kolay. Hem oyuncak olarak kullanılabilir hem de böyle çocuklarınız anahtarlık olarak kullanabilir. İsterseniz siz de tabii ki. Güzel minik bir tarifle başlayalım. Ben sarıya turuncu kullandım. Siz renklerine karar verebilirsiniz. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. İlk önce ipimi sabitliyorum. Evet, şimdi kadife ipte sihirli halka yapamadığımız için iki tane zincir çekiyorduk ilk başlangıç olarak. Evet, zincirlerimi çektim. Şimdi ilk zincirin içine iki tane, ilk zincirin içine 8 tane sık iğne yapıyorum. Bu tarifte 8 tane ile başladım. 5, 6, 7 ve son olarak 8. Evet, şimdi sıra sonuna geldik. 8 ilmeğe ulaştık. Şöyle bir işaretleyici kullanıyorum ben, sıra sonumu kaybetmemek için. Evet, şimdi 8 tane sık iğnemiz var elimizde. 8 tane de arttırma yapıyoruz ve 16 sık iğneye çıkıyoruz. Her ilmeğe 2 tane batıyoruz. Aynı ilmeğin içine 2 tane batıyoruz. Biz öğrenmiştik. Bunun adı arttırma oluyor. Umarım ilk iki videom sizin için verimli olmuştur. Ben ilk başladığım zamanlar özellikle İngilizce tarifleri Türkçe çevirmekte çok zorlanmıştım. İşte bir de amigurumi'de kısaltmalar oluyor. O kısaltmaları falan çözene kadar bayağı uğraşmıştım. Evet, 8 tane arttırma yaptım. Şimdi bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz.
Şimdi bir tane tek yapıyorum. Şöyle bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane tek, bir tane arttırma. Sıra sonunda 24 sık iğneye ulaşacağız. Bakın zaten arttırma yerleri belli oluyor. Şöyle V şeklinde görünüyor arttırmalar. Yani tabii ilk başta sayarak ilerlerseniz sizin için daha verimli olur. Çünkü bazen bazı iplerde, bazı renklerde bu arttırma yerleri görünmüyor. Ama bunda çok net görünüyor. Sıra sonuna geldiğimde size tekrar göstereceğim. Evet, son arttırmamı da yapıyorum. Ve 24 sık iğneye ulaşmış olduk. Bakın bahsettiğim şey şuralar. Şöyle artırma yerleri görünüyor V şeklinde. Azaltmada bu çok mümkün olmuyor görmek ama olsun, azaltmada da sayarak ilerleyebiliriz. Evet, şimdi 24 sık iğneye ulaştık. Şimdi 24 sık iğneyi 3 sıra boyunca tekrar edeceğim. Yani 3 sıra boyunca 24 sık iğne öreceğim. Bu 3 sırada ne arttırma ne azaltma hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece düz örüyoruz 24 sırayı, 24 sık iğneyi. Evet, ben tarifleri şimdi kendi ördüğüm oyuncakların tariflerini paylaşıyorum ama sizin de örmemi istediğiniz, işte şunu örmek istiyorum ama tarifini bulamıyorum ya da bakarak çıkartamıyorum dediğiniz oyuncaklar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin için bir sonraki videoyu istediğiniz videoları çekerek paylaşabilirim. Evet, bakın bir tane sıramı ördüm.
Evet, son sırayı örüyoruz şimdi arkadaşlar. Son sıradan sonra, yani bu üçüncü sıradan sonra bir tane bir sıra azaltmamız olacak. Sonra tekrardan 4 sıra öreceğiz. Arttırma azaltma yapmadan. Evet bakın 3 sıra ördüm. Şu şekilde de görebilirsiniz. Bakın 1, 2, 3. 3. sırayı ördüm. Şimdi bu sıramızda bir sık iğne örüp bir azaltma yapacağız. 16 sık iğneye geri ineceğiz. Sonrasında düz örmeye devam edeceğiz. Bir saniye, ipim dolandı. Kusura bakmayın, çok kısa beklettim. Evet, şimdi bir tek yapıyorum. Size azaltmayı da tekrar burada net bir şekilde göstereceğim. Bakın bir tane bundan aldım. Bir tane de diğerinden aldım. Ve bu şekilde geçtim. Bu da azaltmanın bir diğer yöntemi. Ben size ilk videomda böyle göstermiştim. 3 tane ilmek yapıp geçmeyi göstermiştim. Ama ben bu tarifimde bu az önce gösterdiğim azaltmayı kullandım. Şöyle bir tek, bir azaltma. <clears throat> Şöyle bir tek, bir azaltma, bir tek, bir azaltma, bir tek, bir azaltma, Evet. Şimdi işaretleyicimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle 16 sık iğneye geri düştük. Bu sıramızda, yani bu ve bundan sonraki 3 sıra, yani toplam olarak 4 sıra boyunca 16 sık iğne öreceğiz. Arttırma azaltma yapmıyoruz. Artık yavaş yavaş tarifimizi bitireceğiz. 4 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Kadife iple örgü örmek ne kadar eğlenceli, keyifli olsa da ip dolandıktan sonrası birazcık karışıyor. O yüzden iplerinizi birbirine karıştırmamaya dikkat edin, özen gösterin ve yanlış yaptığınızda bazen sökmek istediğinizde dikkatli ve yavaş bir şekilde sökün. Çünkü bu kadife ip içinde ince bir ipin üstüne sarılı olduğu için sökerken birazcık sıkıntılar yaşayabiliyoruz. İp incelebiliyor, küçük küçük kopmalar yaşanabiliyor. O yüzden birazcık sıkıntı olabiliyor. Evet, şimdi şöyle bir sıra ördüm. İkinci sıramı da ördüm. Söylediğim gibi çok basit ve kolay, eğlenceli bir tarif. Yani yaklaşık 20 dakika içinde böyle küçük, tatlı, sevimli bir anahtarlığa sahip olabiliriz. Yani tabii ki benim elim alışkın olduğu için ben bir tık da hızlı örüyor olabilirim size göre. Ama siz de ilerleyen zamanlarda örgü öre öre bu hıza erişebilirsiniz. Ben de ilk zamanlar o kadar zorlanıyordum ki. Evet, üçüncü sıramı da ördüm. Şimdi son sıramı öreceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, son ilmeğimi de ördüm. Evet. Şimdi düz ördüğümüz sıralar da bitti. Yavaş yavaş artık civcivimiz bitiyor. Şimdi bunun içine birazcık elyaf dolduralım. Alt katına birazcık koyalım.
Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum. Şöyle. Bu sırada da bir tek bir azaltma yapıyorum. Şöyle. Bir tek, bir azaltma, şöyle bir tek, bir azaltma. İki tane ilmeğim kalıyor. Bu iki ilmeğe de düz batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramızı öreceğiz ve sonra bitti. Ama önce gözlerimizi bir yerleştirelim. Şöyle bakın, son sıramızı öreceğiz. Şöyle koyuyorum ben. Evet bakın bu şekilde. Hatta şöyle yapalım. Burnu için bir tık daha yerimiz olsun. Bakın şöyle kilitli gözler kullandım. Hem kameraya bakıp hem yapmak biraz sıkıntı oluyor. Evet. Yerleştirdim. Evet. Bak şöyle. Şimdi içine birazcık daha elyaf koyacağım. Artık örneğimiz bitti çünkü. Son eksiltmemizi yapacağız. Evet, şöyle. Arkadaşlar azaltma yapa yapa ilerliyoruz. Ta tepesi kapanana kadar. Şöyle. Evet, bir tık daha böyle tamamen içini dolduralım ki boşluk kalmasın anahtarlığımızda.
Bu yeterli olacaktır. Bakın iyice doldurdum. Şimdi azaltmaya devam ediyorum. Bir tane daha yapıyorum. Zaten otomatikman kapanmış oluyor. Şimdi işaretleyicimi çıkartıyorum. Artık bitti örneğimiz. Şöyle küçük bir ip kopartıyorum. Bakın ip bu şekilde şöyle tutup çekiyorum. Bu düğüm oluştu. Bakın bundan bahsediyorum. Kadife ip bu şekilde kopabiliyor. Şöyle bir ince bir ipe bağlı zaten. Evet, şimdi öncelikle tepesini bir kapatalım tamamen. Şöyle. Eğer videoda anlamadığınız işte şuraya nasıl geçtin, şu nasıl oldu dediğiniz yerler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben yorum olarak da video olarak da nasıl isterseniz o şekilde anlatabilirim. Bakın şu şekilde çektim ve bunu iğnemin yardımıyla içine deliği iyice kapattığımızdan emin olalım. Çünkü kadife ip çıkabilir. Şu şekilde kalan ipi oyuncağımızın içine dolduruyoruz. Biraz sağa, biraz sola. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Şu şekilde. İki tane kol yapacağız şimdi sizinle beraber. Şimdi ipimi sabitliyorum. 2 adet zincir çekiyorum. İlk zincirin içine 8 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 4 5, 6 ya da şöyle 6 tane kalsın. Böyle de olur. 6 tane yeterli olur. Çünkü iplerin markası biraz farklı olduğu için, evet renkleri aynı ama markaları farklı olduğu için hafif bu ipim diğerinden birazcık ince olduğu için örneğin bir tık küçük oldu gibi görüyorum şu an. Tabii bitince karar vereceğim bunu ama. 4, 5 ve şöyle 6. Evet, şu şekilde. Şöyle kolları iki yana yerleştirip bakın şöyle o kalan ipleri böyle geçiriyorum. Evet. Kadife ip birazcık sıkıntılı demiştim size. O yüzden birazcık sorun yaşayabilirsiniz İlk defa kadife ip kullanıyorsanız eğer. Bu şekilde diğerini de alıyorum içine. Bakın şöyle bu şekilde yerleştirmiş olduk. Diğer kolumuzu da yerleştirelim. Bunlar için bir sıra vermeyeceğim. Göz kararı hangisine yapmak isterseniz oraya yapabilirsiniz. Ben sırayla yapmıyorum çünkü. Evet. Ve bu da oldu. Şimdi bu ipleri içine sokacağız. Az önce gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Hatta bakın şunun şuradan şu ipi geçirip o şekilde içeri sokarsanız sizin için daha iyi olur. Şöyle içine koyuyorum. Bu işlem birazcık canınızı sıkabilir çünkü birazcık zorluyor. Bazen iğnenin ucundan kaçabiliyor vesaire. Evet, bu şekilde.
Evet, açım birazcık kaymış sanırım. Şimdi bunu da böyle evet, bakın. Şimdi şöyle de bir ipim var. Dediğim gibi ip renklerine siz kendiniz karar verebilirsiniz. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şöyle iğneye takıyoruz. Bu iple işlemimiz sadece ayaklarımızı ve gagamızı yapacağız. Şimdi şöyle şuradan bir yerden, böyle arkalardan bir yerden şöyle şuraya doğru batalım. Görünen bir yere doğru. Çekelim. Burada az bir şey kalsa yeter. Şimdi şöyle iki sıra olacak şekilde bakın battım ve diğerinin yanından geri çıkıyorum. Şöyle, evet, çekelim biraz. Aynı işlemi 3-4 defa tekrarlıyorum ki ayaklarımız görünür hale gelsin. Bakın şu şekilde. Bu sizin göz zevkinize de kalmış. İsterseniz siz bu şekilde küçük küçük bu renkten de örüp de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Evet, böyle yeterli. Şimdi buraya batıp şuraya çıkıyorum. Burna. Burna geldim. Burnunu yapacağım. Evet. Şu burun için de şöyle iki ilmek yapabiliriz. Gene şu şekilde şöyle bakın. Bunu da istediğiniz kadar. Ben genelde 3 ya da 4 defa aynı yerden geçiyorum. Bakın. 3, 4'ü de geçelim. 4'ü de geçince şuradan geçip şuranın, bakın şuranın karşısına çıkıyorum. Bakın aynı sıra, görüyor musunuz? Oradan çıkıyorum. Şimdi ayağımızı da işleyip tarifimizi bitireceğiz. Şimdi bakın Böyle hafif şöyle yapmıştık bunu da. O yüzden bunu bir tık şöyle şuradan doğru başlarsak daha estetik görünecek. Bakın ben de sırayla yapmıyorum. Sıra yapmıyorum. Yani kafamda herhangi bir sıra yok. Göz kararı. Nasıl estetik duruyorsa, nasıl gözüme güzel görünüyorsa o şekilde yapıyorum. Şöyle 2, 3, 4'ü de yapıp bakın. 5'i yapmama gerek yok. Yanlış yerden çıktım. Şöyle ilk geldiğim yere iğnemi çıkartıyorum. Bakın. Evet, bakın. Civcivimiz oldu. Ben bunu anahtarlık takmayacağım. Bunu böyle oyuncak şeklinde bırakacağım. Siz isterseniz bu şekilde anahtarlık ucu da takabilirsiniz. Evet, son olarak şunu da göstereyim. Şimdi bakın. Evet, bu iki uç bizde kaldı. Bunları güzelce sabitliyoruz ki çünkü herhangi bir örme işlemi yapmadığımız için sadece ipleri üst üste birbirinin üstünden geçirdiğimiz için bu ipler bir şekilde çocuklar falan oynarken ya da çantamıza anahtarlık olarak taktığımız zaman çıkabilir. O yüzden 2-3 defa üst üste düğüm atıp şöyle kalan ipleri az önceki gibi içinden geçiriyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bağlayın iplerinizi. Bu gözleri de kilitli göz olarak geçiyor. Bunları herhangi bir tuhafiyeden bulabilirsiniz. İstediğiniz boyda kullanabilirsiniz. Ben bu boyu tercih ettim. Tam olarak milimini hatırlamıyorum. Şimdi size bir milim söylerim. Yanlış olur. Evet. Ve evet. Şöyle oyuncağımız bitti. Ben buna anahtarlık takmayacağım. Dediğim gibi iplerin renkleri aynı. Evet, ama çok da fark yok gibi geldi şu an gözüme de. Bilmiyorum ama herhangi bir kalınlık şeyi farkı var. Evet, o anlaşılıyor. Evet, bu şekilde böyle basit bir örnek oldu. Tarifimden bu minik civcivleri örüp de yapanlar olursa mutlaka bana da atmasını isterim. Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım. Örmemi istediğiniz farklı oyuncaklar olursa, farklı figürler olursa mutlaka yorumlara yazın. Onların da tariflerini sizin için paylaşacağım. Bu şekilde oyuncak olarak da kullanabilirsiniz. Böyle küçük bir oyuncak, herhangi bir çiftlik yapabilirsiniz. Farklı hayvanlar da yapıp bu şekilde çantanıza anahtarlık olarak da takabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız bu şekilde. Sizin için çok sade Kolay bir tarif paylaşmak istedim ilk olarak. Yaptığınızda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da ayrıyeten çok mutlu olurum. İyi günler dilerim.